Dark Web'in en karanlık on sitesi. Dark Web'in en karanlık siteleri. Şey var mı? Red Room'a insanları kilitliyorlar. Para vererek insanlar onu yaptırıyor.
Deep Web ve Dark Web. Arama motorlarınca listelenmeyen, kullandığı Onion alan adından dolayı uluslararası D N S listesine kaydedilmeyen ve sağladığı anonimlikten dolayı silah ve uyuşturucu
Let's go. Oğlum bu Sönmez Reis değil mi bu? Sönmez Reis'in bu videoda ne işi var kampa? Sönmez Reis değil mi ki ben anlamadım. O maskenin sahibi Sönmez değil mi o?
Yalnız saygıdeğer arkadaşlar, din, dil, ırk, şekil ayrımı yapmadan militan ve Kürtleri ayrı tutun.
Pampa. Ha.
He? Fincadı tezi ya pıtırı Urfa, Urfan'ı sikeyim senin amına koy. Lüzumsuz orospu çocukları.
Hafif bir racism.
dolayı silah ve uyuşturucu tacirlerine, kiralık katillere, ruh hastalarına ve insan tacirlerine ev sahipliği yapan, bunun yanında pek çok faydalı bilgiye de erişebileceğiniz internetin derin ve karanlık ağı.
Devam ediyoruz. No context.
Aslında Deep Web için bu korkutucu tanımlamayı yapmak son yıllarda
Ben bugün çok fazla videoları bölüp daha kötü videolar açıyorum. Ee, haberiniz olsun. <laughs>
pek de doğru değil. Çünkü geçtiğimiz yıllarda Uluslararası Kriminal Polis Teşkilatı ve Avrupa Polis Teşkilatı'nın yaptığı Dark Hunter operasyonlarının sonucu artık Deep Web veya Dark
Evet. Bu o değil abi. Bu V for Vendetta diye bir abi. Hayır oğlum, Sönmez Reis değil mi bu işte?
Yalnız saygıdeğer arkadaşlar, din,
Web olarak anılan ağ eskisi kadar tehlikeli değil.
Ben o tanımıyorum dediğini.
Hatta artık internetteki potansiyel
Omegleci bir arkadaş vardı çok eski. Omegleci mi sen dedin V for Vendetta?
dil, ırk, şekil ayrımı yapmadan.
suçluları avlamak için kullanılan bir tuzak haline geldi.
Mua. Ha o tamam okey.
Ama ne olursa olsun bu ağda hala illegal faaliyetlerine devam eden bir sürü site var.
Maske onun, anladım. Evet.
Eğer Deep Web'in nasıl işlediğini, içinde neler barındırdığını ve tam olarak nasıl bir yer olduğunu merak ediyorsanız aslında yanlış videodasınız.
Lan welcome to the game.
Kartlarda çıkan videoma tıklayarak bu sorularınızın cevabını
Yani Deep Web hakkında bilgiye ihtiyacımız var mı artık? Deep Web hakkında hala bilgiye ihtiyacım varsa artık yani amına koyayım, çık Patrick misin, taşta mı yaşıyorsun?
Fuck your mother.
alabilirsiniz. Çünkü bu video bu ağda aktif olarak faaliyet gösteren en rahatsız edici siteleri içeren ve Red Room'ları tam anlamıyla açıklayan bir listeleme videosu olacak.
Ayıptır söylemesi. <laughs> Bilmiyorsan da adam koymuş da izle.
The Document.
Ayıptır söylemesi.
Deep Web'de gezmek diğer sitelerde gezmeye benzemiyor. Bunu daha önce de söylemiştim. Bu ağda bulunan siteleri herhangi bir şekilde arama yaparak bulamazsınız. Bir Discord sunucusu gibi düşünün. Bir Discord sunucusuna girmek için o sunucunun davet linkine sahip
Sitelere gidelim mi?
ve genelde bu sitelerin linklerinin bulunması için insanlar Hidden Wiki'yi kullanırlar.
Güzel videoymuş ama. İyi anlat. Evet evet ben Baso'yu biliyorum ya.
Hidden Wiki kendi sitenizin linkini ekleyebildiğiniz basit bir listeleme sitesi gibi bir şey.
Bu kanalın, bu kanalın bir videosunu daha izlemiştik.
Ama Interpol ve Europol'ün yaptığı son baskınlardan beri artık eskisi kadar
Yani şimdi e, Deep Web C I A'nin kurduğu Komplo teorisi gerçek değil mi artık? Yani C I A zaten ilk Deep Web'in tırnak içinde Deep Web'in altyapısını atıyor. C I A kontrolü değil mi? Ses çok az.
Güvenilir
Açalım hemen. Hemen açalım. İmkanlar bizde sınırsız.
görünmüyor. The Document da tam olarak burada devreye giren bir site.
Tepe kalacak ama böyle.
Deep Web ve Dark Web'in yeni bir anahtarı sayılır. Klasik mektup arkadaşlığı sistemi gibi işleyen bu site, kullanıcıların bir not defterini doldurup nokta T X T dosya formatında yayınlamasından oluşuyor.
Çok sardık videoyu. Ayıp oldu biraz.
Bu sistemi kullanan kullanıcılar kendi yaptıkları illegal işleri sitelerine veya forumlarını reklamlıyorlar. Bu reklamlar arasında gerçek
Biz sitelere bakın, sitelere geçmeyeceğiz mi?
Google'da aratarak bulabiliyordunuz.
Yoksa bir info...
iki bin iki yılında forumda tanışan Armin Meiwes'in Bernd Brandes'i Bernd'in kendi isteğiyle kesip yemesinden dolayı forum normal internet ağından kaldırıldı ve forum hakkında
Ha, bu hikayeyi hatırlıyorum, evet. Yani biraz alan memnun, satan memnun. Yani ben yorum yapmayayım bu video, tamam mı? <laughs> Ben bu videoya yorum yapmıyorum.
bir soruşturma başlatıldı. Bu soruşturma ve cinayet olayından sonra Deep Web'e taşındı.
Okey, başım belaya girer sonra.
Deep Web'e taşınan sitede fantezilere göre kategorize edilmiş yamyamlık gönderilerinin yanı sıra artık öldürülmüş veya kaçırılmış insan satılan bir bölümde bulunuyor.
Yam yam kafe.
Bu bölümde satılan kişilerin fiziksel özellikleri, öldürüldüyse etinin tazelik ve sertlik durumu ve kurban hakkındaki kişisel bilgiler ve hatta bazı özel durumlarda kurbanın kaçırılma
İlginç bir kafa ya o da. Hani beni yesin biri. Çok yesin ama fazla yesin. Şey korkunç yani. elli bin dolara satarım parmağımı. Oğlum adam kendini bedavaya satmış. Sen senin parmağını elli bin dolar niye versinler? Zele, Zelemit. Manyak mısın sen? Allah Allah. Adam bedavaya beni komple ye demiş. Diğeri de okey demiş. Sana gelip elli bin seveni vardır hocam. elli bin dolar s- ve- hayır ben diyorum ki seveni muhakkak vardır da arz talep şeyini iyi ayarlayamamışsın yani. elli bin dolar vermez ki, be- beleşe satıyor. Tamam da para harcamayı da seviyordur. Ha, öyle bir cannibal yani. Hem sugar dedi gibi hani elli bin dolara bana sat parmağını. Bedavaya verim deyince almıyor. Mesela Acun bedavaya mı yer? Şimdi bak işi gitgide katmanlaştırıyorsun. Şimdi Acun'u niye karıştırdın ki sen? Acun niye parmağını yesin senin? Öncelikle burada random birine sallaman yanlış. Parası çok. Ya tamam parası çok da niye Acun mesela? Anladın mı? Hani niye senin öyle bir fetişi mi var Acun'un? Öyle bir zengin mi diye hani. Tamam, okey. Çok zengindir. Senin parmağına para verir. Ama neden senin parmağına para versin mesela? Spesifik olarak niye senin parmağına mesela? Madem o kadar zengin, hani birini yani seni özellikle seviyor. Neden vermesin? İhtimaller doğrultusunda böyle bir fikrimiz var. Allah Allah ya. Buna F on bir bassak çözdük, okey.
ve kesilme anına dahi rastlayabilirsiniz.
Tamam. Neyse tamam, hadi elli bine satarsın, okey.
Revenge porn. Revenge porn aslında tek bir
Ha şimdi on bin dolara satmaz mısın mesela? elli bin son fiyat mı? Satıyorum. on, on bine satıyor musun? on bine satıyormuş.
Kurtarmaz. Protez falan. Protezi de sağlıyorlar. Protez de sağlanıyor. Yani on bin vereceğiz, protez de bizden sekans. Peki o zaman olur mu? Bana bana olur zaten. Bana gelişi on bin zaten. Hani sana ben alacağımdan değil. İşler gitgide katmanlaştı. Ee, video devam edebilir miyiz?
site değil. Bu adda açılan bir sürü site var.
Ben almayacağım. Ben almayacağım.
Bu sitelerin genel
Pijamalya tip üç diyor ki Acun'un canı parmak çekse gider seninkini mi yer alır kendine en güzelinden bir hadise parmağı.
beş bin ol. <laughs> Bak gitgide pislik bir böyle bir bak iki üç gündür bundan bahsediyorum ben de tam anlamıyla. Hani böyle e, petrol kuyusu gibi bir komünite oluşmaya başladı burada bak. Hadisenin parmağına Acun kaç para teklif eder? Hani bu yanlış bir, hani bunu düşünmememiz lazım bence. Bizim konuştuğumuz konuların bunlar olmaması lazım arkadaşlar yayınlarda. Hani <laughs> evet, polis bey bu adam. Devam ediyorum ben videoya.
tanımı insanların rızaları olmadan çıplak fotoğraflarının veya videolarının paylaşılmasından oluşuyor. Yani
Şuradan bir geri saracağım. Çünkü şuradan Cannibal Cafe'den başlayacağım. Koptuk.
ve hatta bazı özel durumlarda kurbanın kaçırılma ve kesilme anına dahi rastlayabiliyorsunuz.
Bakalım.
Revenge porn. Revenge porn aslında tek bir site değil.
Demek ki çok böyle sansür koymak zorunda kalmış görsellerden.
Bu adda açılan bir sürü site var. Bu sitelerin genel tanımı insanların rızaları olmadan çıplak fotoğraflarının veya videolarının paylaşılmasından oluşuyor.
Revenge porn ne lan? Ben biliyorum bu siteleri bu arada. Bir... He.
Yani klasik bir ifşa sitesi. Ama ve lakin revenge porn sitelerini klasik bir ifşa sitesinden ayıran bir şey var. O da fotoğrafları
İntikam peşinde. Süper bir aksiyon filmi bu arada. bir iki üç ve başlangıç. İntikam peşinde.
paylaşılan
Başrol İntik mi?
kişilerin fotoğraflarla beraber adlarının, soyadlarının, sosyal medya
Oha, böyle her şeyini paylaşıp bunun çıplağı diye böyle atıyorlar siteye.
adresleri ve telefon numaralarının, hatta ev adreslerinin ve aile üyelerinin telefon numaralarının da fotoğraflarla beraber paylaşılması. Genelde insanların eski sevgililerini, kavgalı oldukları insanları ve düşmanlarını ifşalamak için kullandığı bu sitelerde rastgele insanların fotoğrafları da paylaşılıyor. Fakat siteye girer girmez ne bu bilgilere ne de görsellere erişebiliyorsunuz.
Herkese böyle.
Paralı üyelik sistemiyle işleyen bu sitelere ilk girdiğinizde tüm görseller blurlu bir halde oluyor. Farklı planlarda olan üyelikleri satın alarak görsellerin kilidini açabiliyorsunuz. İddia edilene göre bazı üyelik planlarında ifşalanmış kişilerin evlerine yerleştirilmiş gizli kameralar veya hacklenmiş web kameralar dahi var. The Human Experiments adı üstünde. İnsanlar üzerine deney yapan ve bu deneyleri paylaşan insanları içeren bu siteler sizi girer girmez her insan eşit değildir. Bazıları diğerlerinden daha üstte, bazıları ise daha aşağıda doğmuştur yazısıyla karşılar.
Bu siteler genelde evsiz insanlardan oluşan çeşitli insanların üzerinde yapılan deneyleri, deneylerin sonuçlarını ve bazen deneylerin görüntülerini içerir. Bu deneyler arasında canlı veya ölü insanlar üzerinde yapılan radyasyon deneyleri, açlık ve uykusuzluk deneyleri, bedene tuz ruhu, deterjan gibi şeyler enjekte etme tarzında deneyler bulunuyor. Bu sitelerin bazılarında deneyle alakalı sadece yazı paylaşılırken bazılarında fotoğraf, bazılarında video paylaşılıyor ve hatta bazı sitelerde deneyler canlı yayında yapılıyor. Buraya kadar anlattığım kısım birçoğunuza abartı geliyor olabilir.
Vay be.
Çünkü daha önce yaptığım iki Deep Web videosunda
Ya bana açıkçası abartı gelmedi bu arada. Hani insanlar çok psikopat gırla yani. Geliyor, abartı geliyor mu? Bence hiç abartı değil bu arada ya. Hani normal üçüncü sayfa haberlerindeki şeyleri okuyunca bile. Hani millet psikopat oğlum yani. Bunu nakite çevirmek isteyen psikopatlar da vardır yani. Kadın kocasının sikini kesip dama atmadı mı daha beş sene önce Türkiye'de? Uyurken. Adam elli bin liraya, elli bin dolara parmağımı satarım dedi mesela. Sen bu adamın akli dengesini nasıl şey yapacaksın ki?
Go, go, go.
You know? Yani insanlar hastalıklı varlıklar bence. Chat.
da
Yani elli bine kim olsa satar. Yani elli bin ben sanmıyorum herkesin burada satacağına elli bine. Merak ettim şu an. Hadi bakalım. Peki bakalım, soracağım size. Ben, ben spesifik olarak elli K dolara parmağını satar mısın? Evet. Hayır. Bro. O zaman bakalım. Ama samimi düşün hani. Cidden yarın biri gelecek sana elli bin dolar. Acun olmak zorunda değil bu arada, bak bunu söyleyeyim özellikle. Demin o konu yanlış anlaşılmasın yani. Spesifik olarak Acun değil yani. Hani herhangi biri gelecek sana elli bin dolar verecek ki parmağın. Hangi parmağın olduğu da önemli değil. O, o seçiyor. Ha, bu arada elli bin dolar sekiz yüz yetmiş bir bin lira, haberiniz olsun. O detay belki hoşunuza gider, bilmiyorum. Acun değilse satmıyorum. Ben onu ondan söyledim zaten. Olabilir içinde ee, bazıları. Bak o kadar psikopat yokmuş yani. Hani narkoz varsa net kabulüm. Detay belirtmiyor. Adam elli bin lira veriyor. İster narkozlu kestirir, ister onun şeyinin keyfi komple artık o noktada. Oğlum adam elli bin dolara elini sattı. Arttırayım mı böyle betleri? <laughs> Böyle betleri arttırayım mı? Peki e, böyle betleri arttırıyorum o zaman. Peki elli bin dolara elimi satarım diyenler.
Azal, bayağı bir azalma var bu arada, fark ettiyseniz. Ama şu an parmak teklifi yok, öyle söyleyeyim. Hani parmak almıyorum diyor adam. Dedi ki kardeş dedi ben vazgeçtim. elli k parmak için çok, ben komple eli istiyorum dedi adam. Hani o olasılık çıktı. Haberiniz olsun. Samimi cevaplar lütfen. Evet tamam. Chat o kadar psikopat değilmiş.
Yamurus diyor ki beş yüz k dolara sol kolumu satarım.
beş yüz k değil şu an. Teklif elli k. Okey. Ee, peki. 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 Kolumu satarım diyenler elli bine. Kol niye daha fazla arttı? Elini istemiyor musunuz siz? Ha yok tamam okey düştü. Çok bir ben ben bir şey çıkarttım buradan. Bir e, bir analiz yaptım şu an kendimce. E, demek ki bir tayfa sadece elli bin dolar yani, anladın mı? Hani bir limit olmayan bir tayfa var burada. Benim çıkarımım bu, hani kolu böyle komple gidiyor yani. Hani parmakla aynı galiba kol. <laughs> Sadece oradaki elli bin dolara odaklanılmış bir tayfa var gibi geldi bana şu anda. elli k gang var yani. Hani fark etmiyor. Ben buraya komple full bacağı yazsam da okey diyecek bence bu elli kişi. Evet. Evet. Bu da işte sosyal deney chat. Bu da bir sosyal deney. Devam ediyoruz.
Bunların çoğunun birer zırvadan ibaret olduğunu söylemiştim. Ama birazdan öyle şeyler duyacaksınız ki bunların çok büyük bir kısmının ne kadar muhtemel olduğunu anlayacaksınız. Bu videoya birçoğunuzun tıklama sebebi. Red Room'lar. Merak etmeyin, size hem size
Osmanlı falaka görseli bu.
anlatılan Red Room'ların neden bir zırvadan ibaret olduğunu hem de gerçek bir Red Room olayını anlatacağım.
Bak.
Red Room'ların ne olduğunu bilmeyenler varsa basitçe bir kurbanın veya birden fazla sunucunun olduğu yayınları içeriyor. Yayıncıya para göndererek kurbana istediğiniz işkenceyi yaptırabiliyorsunuz ve para
Ya bir tane film vardı böyle. Filmde böyle adam, film miydi? Filmdi değil mi ya? Adam Red Room'a gitmek için gazeteci masteci böyle. Sonra gidiyordu, travma geçiriyordu. Film miydi? YouTube videosu muydu?
miktarı arttıkça şiddet
Twitch değil oğlum bu. Twitch değil bu. Sabaton yayıncıları.
de ölüme doğru artıyor. İlk olarak şu güne
otuz günden sonra ölüme doğru gidiyor. otuz günden sonra Sabaton yapınca zaten otomatik olarak keriz oluyorsun.
kadar
Çünkü zaten aylık olarak yeniliyor insanlar sablarını.
duyduğunuz Red Room'lar neden zırva? İnternette kısa
Kaptan sekiz bin dokuz yüz yetmiş beş diyor ki peki elli k dolara ayak serçe parmağı.
Oğlum bak gerçekten vermeyecek kimse elli bin dolar. Bak.
Buradan müşteri aramaya çalışma.
Bir surf yaparsanız anlatılan tüm Red Room tasvirlerinin birbirine ne kadar benzediğini fark edersiniz. Genelde iddia edilene göre bir chat odasına bir link atılır. Linkte bir zamanlayıcı vardır ve zamanlayıcı bittiğinde bir siteye yönlendirilirsiniz. Bu sitede birkaç adamla genelde bir kadın kurban vardır ve kadını döverler, keserler, işkence yaparlar ve izleyiciler de şiddetin artması ve sonunda kadının ölmesi için para öderler.
Hmm, scam ya biraz. Biraz scam olabilir.
Yaptıkları hiçbir video için bir gram araştırma yapmayan sevgili YouTuberlarımız da bu duydukları şeyi bir marifetmiş gibi doğruluğunu zerre araştırmadan anlatır. Arkadaşlar, az önce duyduğunuz, şu güne kadar size anlatılan Red Room hikayelerinin hepsi Fear nokta com adındaki bir filmin hikayesi.
Ha?
Red Room'lar böyle işlemiyor
O film lan herhalde. Ulan Baso süpersin lan. Fear nokta com movie. Bak benim dediğim film bu herhalde işte. Adam gidiyor mu diyor. Evet. Sonra öyle bir şey. Bu o mu? Ha, o olması lazım yani.
ve işlemez.
Wow.
Tarihte bilinen tek bir Red Room vakası var. O da Peter Scully ve Daisy's Destruction olayı. Burada sizi bir kere daha uyarmam gerek. Kolay rahatsız
Peki bir şey soracağım. Oda mı kırmızı yoksa kırmızı filtre mi atıyorlar Red Room'larda?
olan bir insansanız lütfen videoyu şimdi kapatın çünkü buradan sonrasını ben bile araştırırken rahatsız oldum.
Hazır mısınız chat?
Filipinler'de çocuklar belirli bir yaştan itibaren genelde sokağa atılır. Çünkü bu tür ülkelerde genelde sekste korunmak bir bakıma lükstür.
Ne?
O yüzden genelde korunmasız seks yaparlar. Çocuk doğar ve doğar doğmaz sokağa atmaktansa yedi sekiz yaşına geldiğinde çocukları sokağa atarlar.
yedi sekiz yaş ne oğlum?
Bunu bilen Peter Scully adındaki bir adam iki genç Filipinli kızı sokaktan alır. Genç demek çok doğru değil aslında. dokuz ve on iki yaşındaki iki kızı sokaktan alıp kendi deyimiyle sevgilisi yapar. Bu iki kıza aylarca işkence yapar ve tecavüz eder. Hatta bu iki kıza kendi mezarlarını kazdırır. Eğer mezardan çıkmak istiyorlarsa da Peter Scully'ye daha fazla çocuk getirmeleri gerektiğini söyler. Ve kızlar da yaşamak için mecburen sokaklardaki sahipsiz çocuklardan daha fazla getirir. Sevgililerinden birisi olan Carmen Alvarez, Daisy adında bir bebek bulur. Daisy'den önce Peter Scully on sekiz aylık bir bebeği baş aşağı asıp dövdüğü bir videoyu Hardcore ismindeki siteye on beş bin dolara yükler. Ve bu video totalde iki nokta dört milyon dolarlık satışa ulaşır. Yani yüz altmış kişi on beş bin dolar vererek bir bebeğin dövüldüğü bir videoyu satın alır. Talep ve gelen paranın büyüklüğünü gören Peter Scully işleri birazcık daha büyütmek ve ileri götürmek için Daisy's Destruction adındaki videoyu yükler.
Amına koyayım senin.
Buradan sonrasını araştırmak da zordu, anlatmak da zor.
Ya hakaret yasak normalde kişisel olarak insanlara. Hani benim başım yanıyor.
Lütfen hani ana bacı girmeyin. Ee, modlar bir şey yapmasın, yaparlarsa da yapmayın. Hani küçük timeout'lar verin. Çünkü ben izin vermiyorum buna. Tamamen haklısınız. Ee, içinizden sövün. Ben de içimden sövüyorum. Yani bir dakika falan. Çünkü bizim ka- kanal banlanabiliyor yani.
Bir
Hani ben buna izin verdiğimi Twitch görünce. Öyle de bir samimi size söylüyorum kuralları işte. Hani şimdi sonra da şey olmasın yani.
çocuğun psikolojik yıkımını, masumiyetini kaybedişini, bir alet gibi kullanışını, sahibesini tatmin psikolojik yıkımını, masumiyetini kaybedişini, bir alet gibi kullanışını, sahibesini tatmin edişini izleyin.
Kibar sövün ya da hani böyle langur lungur girmeyin yani. Nasıl oğlum ya?
Vücudu parçalanacak ve masumluğu mahvolacak açıklamalı bu video totalde üç milyon dolarlık satılır. Videonun içeriğinden bahsetmek hayli güç ama şu kadar özetleyeyim. Peter Scully kaçırdığı diğer iki kızı Daisy'ye işkence yapmaya zorlar ve videonun devamında Daisy'ye tecavüz edip onu öldürür.
Oğlum amına koyayım işte diyorum ya, insanlar hani var yani dünyada böyle. Şimdi ana bacı gireceğim.
Bu videodan sonra Peter Scully Filipinler'de kaldığı bir adada bir kulübede yakalanıp ömür boyu hapis cezasına çarptırılır.
Samimiyetimiz de o seviyede zaten.
Bu olaydan sonra Peter Scully'yi aklamak için mental dengen yerinde mi veya bunu niye yaptın, nasıl bir rahatsızlığın var diye sorduklarında ben aciz değilim, bunu bir hobi olarak düşünebilirsiniz, hobim olduğu için yaptım, bunu canlı yayınladım ve insanlar bunları yapmam için bana para ödedi diye cevap veriyor.
Hapiste ölmüş mü acaba? Senin amına vay be.
Yani aslında tam olarak bir Red Room durumu ve bu Red Room'da yaşananların kliplerinin satılmasından oluşuyor. Düşününce böyle sapkın bir videoya bile bu kadar talep varsa, böyle
Oğlum Thanos haklıydı ama böyle biraz daha seçmece şaklatsaydı keşke parmağını.
sapkın, korkunç bir video bile milyonlar satıyorsa Deep Web'deki diğer içerikler ne kadar satıyordur? Yaşadığımız dünya iyi bir yer değil ve ruh hastalarıyla dolu. Her gün yolda gördüğümüz herhangi bir insan da bu ruh hastalarından birisi olabilir. Gerçek hayatta dışa vurmuyorsa da internet ruh hastalıklarını ve sapkınlıkları dışa vurmak için
Oh, kalbim sıkıştı yemin ediyorum. Güzel bir videoydu chat. Doğru diyor. Böyle bir... Neden para veriyor in- insanlar bu videolar için? Çünkü amına kodum yani millet psikopat olmuş. Yani herif on beş bin dolar veriyor. Hani o adama o videoyu elli bin dolara da koysan verir, yüz bin dolara koysan da verir. Çünkü tam o yani
Go, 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 go.
yani
Militan ve Kürtleri ayrı tutun. He? Din, dil, ırk, şekil ayrımı yapmadan militan ve Kürtleri
devam ediyoruz. Hala olmuyor musun? Evet.
S C B sıfır dört dokuz varsa.
<laughs> Başarılı chat.